Yılın yerli e-ticaret oyun platformu var. iki bin on yılından bu yana Türk ve yabancı iş ortaklarıyla beraber online, offline, P C, konsol oyunları, dijital hediye kartları ve mobil oyun e-pin satışı gerçekleştiren, sektörde pek çok global markanın da Türkiye'deki yetkili satıcısı olan Oyunfor Mehmet Dumanoğlu'nu yerli e-ticaret oyun platformu ödülünü takdim etmek üzere sahneye davet ediyoruz efendim. Geliyor. Merhaba, tebrik ederiz.
Merhaba, hoş geldiniz. El, ellerim dolu, kusura bakmayın. <laughs> Vallahi şunu da vereyim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu ödülü kazanmamıza katkı sağlayan tüm çalışma arkadaşlarıma ve bizi her platformda destekleyen milyonlarca Oyunfor kullanıcısına çok teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan ve bu ödülü almaktan mutluluk duydum. Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz efendim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok mersi. Sağ olunuz.
Evet.